Arkadaşlar selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bize sürpriz Ramazan paketi geldi. Bakın burada. Ramazan paketi içinde bakalım neler varmış görelim. Arkadaşlar sürpriz. Oo maşallah maşallah. Arkadaşlar bir tane beyaz kelebek gelmiş gördüğünüz gibi. Şunu kümese salayım. Ondan sonra arkadaşlar biliyorsunuz Özkan, Özkan'dan gelen durun. Semazen soyları vardı. Onların ilk yavruları geldi. Bir tane böyle Arap gelmiş. Çilli, bu beyazlaşır. Daha yavru. Bir tane düz Arap gelmiş. Kardeşi. Semazen soylarından. Güvercin ve Kuşçuluk kanalından biliyorsunuz bize semazen soyu gelmişti. Onlara bir arkadaşa vermiştik üretmek için. Oradan ilk yavrularımız geldi arkadaşlar. Bunları inşallah uçuracağız. Seyredeceğiz. Bir tane de bir yavru gelmiş. Şöyle bir yavru. Herhalde dolapçı kelebek kırığı bu da. Dur lan dur lan dur. Bakın. Bunu da uçurup seyredeceğiz. Biri de burada. İki kardeş yan yana. Bu semazen soylarını arkadaşlar seyredeceğiz. Takipte kalın. Takibi bırakmayın. Kuşlarımız da geziyor. Burada da biliyorsunuz deli fişek soyu var. Bunun da yavruları çıkmış arkadaşlar. İki tane yavrusu var altında. Ondan sonra burada bizim bir tane çaparımız var. Bunun da yavruları çıkmış. Birini bunun altına süreceğiz arkadaşlar. Bununkini bunun altına süreceğiz. Bir tane de burada boş yatan var. O da dışarıdakinin yavrusunun birini onunla bunun altına süreceğiz. Burada da Nazlımızın yumurtaları var, daha çıkmamış. Şu kızımın yumurtaları çıkmış mı? Yok, bunlar da çıkmamış. Bu da deli fişek soyu arkadaşlar. Deli fişeklerin atası bu. Kızım sen yumurtlayacak mısın? Bu yavrularımız da büyüdü arkadaşlar.
Ne oldu öyle ya birdenbire? Ne oldu ya size böyle? Evet arkadaşlar, şimdi Uğur'un kümesine dalalım. Burada kim varmış? Bak bir tane minik varmış burada. Arkadaşlar Uğur'un iki tane muro yavrusu var. Miski. Bunlar da büyümüşler, yukarı çıkmışlar. Burada bir tane Mardin yavrusu var. Hiç sevmem. Burada bir tane kırık bak. Eyvah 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 eyvah. Kızım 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 sakın. Kızım sakın kızım sakın. Ee, şimdi yandık. Eyvah. Kızım yine aman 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 aman. Gözünü seveyim. Heh. Arkadaşlar bir uçunca üç saat dört saat uçar mı Mardin ya? Bekle bekle gelmiyor, bekle bekle gelmiyor. Onunla mı uğraşacağım ya? Bir de arkadaşlar İstanbul'da yaşayanlar, Karabaş heveslisi olan arkadaşlar, Karabaş besleyen arkadaşlar, he, cumartesi günü atış alanında Kuşlar Kulübü var. Ufuk Başkan Öztürk'ün öncülük yaptığı iki bin dokuz muydu, iki bin on muydu? Karabaşları bir araya toplamıştı. Sağ olsun, var olsun. Ondan sonra Ufuk Başkan Sinop'a taşındı. Biz de dedik yine biz bir araya toplanalım. <clears throat> Cumartesi günleri orada toplanıyoruz arkadaşlar, atış alanında. İsteyen arkadaşlara adresi de atarım. Cumartesi günü bekleriz. Kuş getirmek isteyenler de getirip sergi yapabilirler. Kafesimiz, her şeyimiz var. Bu Karabaşlı araya toplamakta öncülük yapan Ufuk Başkan Öztürk kardeşime de çok teşekkür ediyorum. Onun da biliyorsunuz Kuşlar Kulübü olarak bir kanalı var. Bakalım onun kadar yapamasak da elimizden geleni yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şu yavruları çok merak ediyorum ya. Vallahi çok merak ediyorum. Yani bunun bir çift yavrusunu İzmir'e vermiştik. Dedim ki arkadaşlar bak bunu uçurma sakın. Kuşları patlatırsın. Arkadaşlar o dişiyi patlatmış ne yazık ki. Ona üzüldüm.
Bak. Senin burada ne işin var? Bak bu yavruya sen kötü taktın, ben de sana takarım. Ya, en uyuz olduğum şey arkadaşlar, kuşların, büyük kuşların yavruları rahatsız etmesidir ha. Belki bunu bilmiyorsunuz, söyleyeyim. Bir de arkadaşlar videoları yüzde yetmiş beş abone olmayan arkadaşlar izliyor. O yüzde yetmiş beşlik kısma sesleniyorum. Arkadaşlar bir abone olun ya. Para almıyoruz, bir şey yapmıyoruz. Bir abone olun, bir beğeni atın. Şöyle bir iyice öne çıkalım. Bak bak da nerelere gitmişler. Bir kardeşimiz de baskı uçur demişti de. Onu şu anda uçuramayacağız. İnşallah bir dahaki seferimizde baskıyı uçururuz. Baskıları uçuracağız arkadaşlar sırf. Aman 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 aman. Aman. Maşallah maşallah maşallah. Şu güzelliklere bakın arkadaşlar ya. Maşallah maşallah maşallah. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Üç tane mermi gibi güvercin. Elimden geldiği kadar güzel çekmeye çalışıyorum da. Lan Delif Şenoğlu. Bak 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 kızı nereye attılar. Gelin bakalım. Lan kavga ettin ettin. İyi gagan beyazlamaya başlamış. Arkadaşlar bu bir kavga etmiş. Bembeyaz kuşun gagası simsiyah olmuştu. Yeni yeni beyazlamaya başlamış. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.